Mesajlar ve tweetler gelmeye devam ediyor. Kamyoncunun dikkatli olması durumunu tebrik eden mesajlar var. Bir de hatırlarsanız Tem'de bir tırın emniyet şeridindeki arabayı biçmesi sonucu iki kişinin hayatını kaybettiği kazayı vermiştik. Dün sabah da bahsetmiştik. Bugün daha detaylı bahsettik. Konuyla ilgili bir tır şoförü izleyicimiz mesaj göndermiş. Tır şoförlerinin artık yedek şoförle çalışması zorunlu hale getirilmeli diyor. Eğer 24 saat ve üzerindeki yola çıkıyorlarsa, yanında bir yedek şoför yoksa yetişmek zorunda olduğumuz bir yer var. Bitirmemiz gereken, yetiştirmemiz gereken bir yükümüz var ve bir de saatimiz var. O saat içerisinde götürmemiz gerekiyor. Dolayısıyla yoruluyoruz ve yorulunca da dikkatimiz azalıyor diyor tır şoförü ve galiba çok doğru söylüyor. Bunun dışında kürtajla ilgili mesajlarınız gelmeye devam ediyor. İsmini yazmayan bir izleyicimiz bırakın isteyen doğursun, istemeyen doğurmasın. Bize ne, başka konuşacak mesele kalmadı mı mesajını arka arkaya 5 tane göndermiş, okuduk. Daha fazla göndermeyin, kontörlerinize yazık. Bunun dışında Van'dan mesaj geliyor. Depremi yaşadı Van, biliyorsunuz. Van'da depremi yaşadı ama gerçekten hani bilenler bilir Van'ın ne hale geldiğini, biz de olabildiğince unutturmamaya çalışıyoruz. Her ne kadar olabildiğince yaralar sarılmaya çalışılsa da Göllü köyünde daha bir çivi bile çakılmadı şeklinde bir iddia göndermiş Van'dan yazıp gönderen bir izleyicimiz diyelim. Sağlığımızdan bahsetmeye devam edelim. İşitme engelli doğan çocuk hayatında ilk sesi teknoloji sayesinde 2 yıl sonra duyabildi. Üstelik de o ses annesinin sesiydi ve o an saniye saniye kameraya kaydedildi. İşte o büyülü anlar.
Hi, Cooper. Hi, Cooper.
İşitme engelli çocuk annesinin sesini ilk kez duydu, sevinçten havalara uçtu.
Are you listening?
Cooper 2 yaşında, doğuştan işitme engelliydi. Ailesi ve onun yardımına gelişen teknoloji yetişti. Doktorların önerisiyle biyonik kulak olarak adlandırılan işitme cihazı takıldı.
What's that? Yeah?
Do you hear something?
Cooper artık duymaya hazırdı. Annesi kameranın kaydına girdi. Ardından oğluna seslendi. Annesinin sesini ilk kez duyan Cooper inanılmaz bir mutluluk yaşadı.
Hi, Cooper. Hi, Cooper.
Artık sesleri ayırt ediyor, sesin geldiği yöne dönüp tepki veriyordu. Keyfine diyecek yoktu.
Hi. Uh-oh.
Amerika'da yaşayan Cooper ve ailesi artık bambaşka bir dünyaya adım attı.
I know I'm doing that. I'm sorry. <laughs>
Muhteşem bir an gerçekten, çok güzel yakalanmış, kaydedilmiş bir an. Teknoloji bazen